Güncel Bilgiler kanalından herkese merhaba. iki bin yirmi eğitim dönemi için yavaş yavaş araştırmalar başladı. Birçok aile çocuğunun eğitimi için bunun yanında K P S S veya D G S sınavlarına hazırlanan öğrenciler de dershane fiyatlarını araştırıyor. Dershaneler kapatıldı desek de aslında dershaneler de isim değişikliğine gitti. Dershaneleri artık özel eğitim kurumu olarak adlandırabiliriz ama bunun yanında dershaneler ek ders, K P S S, D G S, üniversite sınavı için dersler vermeye de devam ediyor. Peki iki bin yirmi dershane fiyatları ne kadar oldu? Biz de bu videomuzda bunları anlatacağız. Çoğu öğrencinin geçiş sınavlarından geçebilmek için ek ders aldığı dershanelerin fiyatları eğitim veren kurumun bünyesinde çalışan öğretmen ve personele göre farklılık gösterebiliyor. En çok tercih edilen final ve sınav dershanelerinin yanında her ilde mevcut farklı isimlerdeki meşhur dershanelerin fiyatları da yeni yılla birlikte artış göstermekte. Öğrencilerin eğitim gördükleri sınıflar, eğitim seviyesi gibi fiyatlara etken olan bu maddeler dershanelerin fiyatlarını belirlemede ana unsur olmaktadır. Dershane fiyatlarından bahsetmeden önce buraya küçük bir not ekleyelim. Bu fiyatlar ortalamadır ve illere göre farklılık gösterebilir. Net fiyatı dershanelerden öğrenebilirsiniz. Dershane fiyatlarını da birkaç örnekle belirtelim. Final Dershanesi'nin iki bin yirmi eğitim öğretim yılı için belirlediği yıllık ortalama rakam beş bin ila on beş bin lira arasında. Kültür Dershanesi'nin iki bin yirmi eğitim öğretim yılı için belirlediği yıllık ortalama rakamsa beş bin ila dokuz bin lira arasında. Fatih Dershanesi'nin iki bin yirmi eğitim öğretim yılı için belirlediği yıllık ortalama rakam sekiz bin ila on beş bin lira arasında. Sınav Dershanesi iki bin yirmi lise öğrencileri için kayıt ve yenileme ücretleri ise on bin ila on dört bin lira arasındadır. Dershanelerin fiyatlarından bahsetmişken bir de özel liselerin fiyatlarını da birkaç örnekle belirtelim. Ata Koleji lise için yirmi dört bin lira, Bahçeşehir Okulları lise için elli beş bin beş yüz ila seksen dört bin dokuz yüz lira arasında, Doğa Koleji lise için on beş bin ila elli üç bin lira arasında, T E D Koleji lise için yirmi beş bin ila elli üç bin lira arasında değişiklik göstermektedir. Ayrıca notumuzu tekrar hatırlatalım. Fiyatlar illere ve okullara göre farklılık gösterebilir. Bu fiyatlar ortalamadır. En doğru bilgi kurumlardan alınmalı. Bunlardan bahsetmişken bir de K P S S veya D G S'ye hazırlanan öğrenciler için dershanelerin ders fiyatlarından da bahsedelim. K P S S için dershanelerin istediği ücretler Üniversite bölümlerinden mezun olanlarla lise veya ön lisans mezunları için farklı olabiliyor. Uluslararası ilişkiler gibi belirli bir alanda hazırlık yapılacaksa K P S S dershane fiyatları üç bin beş yüz ila sekiz bin lira arasında değişiklik gösterebiliyor. Ancak lise veya ön lisans mezunları için fiyatlar iki bin beş yüz ila altı bin arasında değişebiliyor. Öğretmenlik mezunları alan sınavı, eğitim bilimleri, genel kültür ve genel yetenek sınavlarına girmek zorunda. Bu nedenle bu alanlarda sınava hazırlayan marka yapmış dershaneler daha yüksek fiyatlar talep edebiliyor. Fiyatlar on beş bin liraya kadar da çıkabiliyor. Ama daha küçük ölçekte bir dershane ortalama beş bin ila yedi bin beş yüz arası fiyat talep ediyor. D G S yani dikey geçiş sınavı, bu sınavla iki yıllık ön lisans mezunları kendi alanlarında dört yıllık bölümlere geçiş yapabiliyorlar. Dikey geçiş sınavı dershane fiyatları iki bin beş yüz ila beş bin lira arasında değişiklik gösterebiliyor. Ancak yine uyarımızı yapalım. Şehre göre fiyatlar değişebiliyor. Ayrıca adından söz ettirmiş dershaneler bu alanda da daha yüksek fiyatlar talep edebiliyor. Dershane fiyatları için söyleyeceklerimiz de bu kadar. Merak ettiğiniz sorular ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Ayrıca aşağıdaki linkten web sitemize ulaşabilirsiniz.